Sevgili izleyiciler, kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Efendim, şimdi hazırlamış olduğumuz 3 farklı haberle karşınızdayız. Az sonra sizi ilginç görüntülerle baş başa bırakacağım. Bu görüntülerin nereden olduğunu soracağım size. Gerçekten bu hafta boyunca promolarda da izlediniz. Bir çöp evi ibaresini kullandık. Gerçekten çöplerin toplandığı bir ev değildi ama o çöplerle yaşayan bir insan vardı o evde. Şimdi o görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum. Sevgili izleyiciler, konuştuklarınızı duyar gibiyim. Kiminiz 3. Dünya ülkelerindendir bu görüntüler diyorsunuz. Kiminiz de Avustralya'dan. Evet, bu görüntüler Avustralya'dan, Sydney kentinin Granville semtinden. Bu haberi Unal Dogan yaptı ve şimdi 2 yıl boyunca bu çöplerle birlikte yaşayan adamın öyküsünü komşusu gazeteci Sedat Yılmazok'tan dinleyelim.
Burada tek başına yaşlı bir adam, şişman bir adam oturuyor ve kendi kendine bakacak hali yoktu. Adam yürüyemiyordu. Ve şöyle böyle 2 seneye yakın Housing Commission'dan gelip bakanlar da olmadı. Kokoreçler gelip gitmeye başladı. Acaba ne oluyor falan derken adamın üzerinde kokoreçleri görünce şüphelenmeye başladım. Buna tek kişinin bir çare bulamayacağı için tuttum. Böyle Granville ve Auburn bölge milletvekillerine, New South Wales Sağlık Bakanlığı'na, Housing Commission Parramatta Bölge Müdürlüğü'ne mektuplar yazdım. Defalarca telefon ettim. Bizzat kendim de gittim görüşmek için. Her birisi bu benim bölgem değil, ötekinin bölgesi. Bu benim işim ama işte falanca bu işle meşgul olur diyerekten herkes birbirine attı. Nihayet 3 hafta geçtikten sonra lütfen şurayı ilaçladılar. İnsanın içeride ilaçlayıcılar bile içeriye girmekte zorluk çektiler. Maskeli çalışıyorlar. Burada bir adam nasıl yaşamış hayret ediliyor. Zaten adam hastaneye kaldırıldı. Yanındaki bitişik evde benim de evimin aynı vaziyete gelmesinden endişe ediyorum. Bir oda bir mutfak olan yerlerden çıkıyor bunlar. Şöyle söyleyeyim. Housing Commission müdürü geldi burada. İçeriye giremedi. Bakması bile mide bulandırıcı bir vaziyette. Fakat bunun içerisinde bir adam 2,5 sene nasıl yaşadı?
Dedim ki gelip kontrol etmediniz. Hiç olmazsa senede 2-3 defa gelip kontrol etmeniz lazım. Adam içeride ölseydi sebep siz olacaktınız ve başınıza iş açılacaktı. İyi ki müracaat etmişim, iyi ki şikayet etmişim de lütfen gelip bu işe baktınız. Bir sürü uğraştan sonra bana teşekkür etmen lazım. Bu adam burada ölseydi daha fazla mesuliyete girerdin dedim. Bana hakikaten doğru söylüyorsun, sana teşekkür ederim dedi. Housing Commission'ın müdürü, bölge müdürü. İki kutuyu 2 ay içerisinde kullandım. Şu siyah lekeler hep bu kutudan çıkan ilaçların izleri. Ama başa çıkamadım. 30 January, yeah, 30 January tarihinden beri burada yaşamıyorum. Arkadaşlarımın evinde yatıp kalkıyorum. Giremiyorum çünkü o vaziyette berbat. Bu ilaçlandıktan sonra bu. İlaçlandığı halde gündüz pek belli değil ama geceliğin geldiğiniz zaman tavanlar ve duvarlar kaynıyor. Dün su ısıtayım bir parça, şurada da bir şey yıkayayım dedim. Suyun buharına millet, bütün şeyler canlandı, kokoreçler canlandı. Bu evi ilaçlarlarken burası salon, burası yatak odası, tuvalet, banyo orada, mutfak orada. Hepsi 3 dakika içerisinde geldiler. Bir an içerisinde ellerini şöyle tuttu. Ne arkası, ne üstü, ne onların arkası, hiçbir yere bakmadan şöyle ötekine bitti. Ötekine, ötekine ve dolayısıyla bütün girip çıkışı 3 dakikada bitti. Bunun üzeri, bu şeylerin arkalarının ilaçlanması lazım. Ben çok ilaççı gördüm burada, bu memlekette ama böylesini görmedim. Bu kadar acele ettiler. Niye? Ben düşünüyorum. Eş, bak halen canlı duruyor. Halen canlı duruyor orada. Biri bir başta, biri bir başta. Niye? Çünkü bir daha, bir ay sonra bir daha gelelim, bir daha ilaçlayalım. 15-20 tane, 30 tane birden kaynıyor. Yatamıyorum burada.
Sevgili izleyiciler, bu gerçekten tüyler ürperten görüntülerin ardından özellikle bu konuda ihmali görülen Housing Commission yetkilileri, Health Department gibi Avustralya'da en güvendiğimiz merkezlerin biraz da olsa Arkabahçe kameraları olarak dikkatlerini çekmek istedik. Sesimizi ne kadar duyururuz bilmiyoruz ama biz görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Zaman zaman özellikle Housing Commission'ın kendisine ait olmayan, kiraladığı evlerde bu tür sıkıntıların yaşandığını duyuyoruz. Ve Arkabahçe kameraları olarak da bunların takipçisi olacağımızı bir kez daha yinelemek istiyorum.